Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Darphane'nin basmış olduğu, aslında tek tek basılan ama bir araya geldiğinde çok güzel olan bir setten bahsedeceğim. İlki 2009 yılında basılmış olup 2016'ya kadar toplam 20 adetten oluşan bu serinin nominal değeri 1 TL'dir. Çapı 26 milim, ağırlığı ortalama 8 gram olan bu paralarımızın kenar yazıları bulunmamaktadır. Basım adetleri ise farklılık göstermekte. Bunlar tedavülde kullanılmamışlar. Dilerseniz bu paralara bir de yakından göz atalım. İlk paramızı gösteriyorum sizlere. 2009 yılında basılmış olan Caretta Caretta. Ortada bir karettamızı görüyorsunuz. Arka kısmında yine nominal değeri 1 Türk Lirası, 2009 yılında basılmış olduğuna dair tarih atılmış. Üst kısımda Türkiye Cumhuriyeti yazısını görüyoruz. İkinci paramız yine 2009 yılında basılmış olan fil ve yavrusunu görüyorsunuz. Arka kısmı yine aynı. 2010 tarihinde ise Sivas Kangalı. Şöyle Ankara kedisini göstereyim sizlere. Yine 2010 yılında basılmış. Bunların hepsinin arka kısımları aynı. 2011 yılında basılmış olan Bozayı. 2000 yine 11 yılında basılmış olan Asya Aslanı. 2012 yılında basılmış Anadolu Parsı. Kızıl Geyik yine 2012 yılında basılmış. Şöyle belirteyim. Şöyle ek bir bilgi vereyim. 2009 yılında basılmış Caretta Caretta ve Fil ve 2012 yılında basılmış Anadolu Pars ve Kızılgeyik'in kenarları düz, diğer bütün paralarımızın kenarları tırtıllı olarak yapılmış. 2013 yılında basılan paramız Telli Turna, Akdeniz Foku. Bunlar aynı tarihte basılmış. 2014 yılında basılan paralarımız çizgili sırtlan ve uzun kulaklı kirpi. Şöyle gösteriyorum sizlere. Yine 2014 yılında basılmış olan Anadolu Kartalı ve Türk Atı. 2014 ve 2015'te 4 adet basılmış. 2015 paramız Çöl Varanı, Ankara Kedisi. 2015 yılında basılan Ankara Keçisi. Yine Yaban Koyunu.
2016'da basılan ise son olarak Arap Tavşanı ve 7 Uyur. Gördüğünüz gibi 20 adet para. Ben hepsini topladım. Şu şekilde net göstereyim sizlere. Üzerlerinin tarihlerini belirttim. Hepsini beyaz kapama kağıt içinde koruyorum. Bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.